Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Daha önceki videolarımızda Türkiye'de nüfus artış hızının en yüksek ve en düşük olduğu illeri sizlerle paylaşmıştık. Bu videomuzda da takipçilerimizden gelen istek üzerine bir önceki yıla göre nüfus artış oranı en yüksek olan 20 ili sizler için hazırladık. İyi seyirler. Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre bir önceki yıla göre nüfus artış oranı en yüksek olan 20. ilimiz Mardin. Mardin'deki nüfus artış oranı binde 7.89. Mardin'i binde 8.16 oranla Mersin takip ediyor. Mersin 19. sırada. Mersin'in önünde Amasya var. 18. sıradaki Amasya'da nüfus artış oranı binde 8.36. Amasya'yı binde 8.52 ile Diyarbakır takip ediyor. Diyarbakır 17. sırada. 16. sırada Tokat var. Tokat'taki nüfus artış oranı binde 9.41. Tokat'ı binde 9.54 ile Antalya takip ediyor. Antalya 15. sırada. 14. sırada Adıyaman var. Adıyaman'daki nüfus artış oranı binde 9.97. Adıyaman'ı binde 10 nüfus artış oranıyla Kilis takip ediyor. Kilis listenin 13. sırasında. 12. sıradaki Yalova'daki nüfus artış oranı binde 10.13. Yalova'yı binde 10.38 ile Ankara takip ediyor. Ankara 11. sırada. Ankara'yı binde 10.40 nüfus artış oranıyla Malatya takip ediyor. Malatya listenin 10. sırasında. 9. sırada Şanlıurfa var. Şanlıurfa'daki nüfus artış oranı binde 10.68. Şanlıurfa'yı binde 11.25 ile Batman takip ediyor. Batman da listenin 8. sırasında. 7. sırada Hatay var. Hatay'daki nüfus artış oranı binde 11.29. Hatay'ı binde 11.43 ile Sakarya takip ediyor. Sakarya 6. sırada. Geçtiğimiz yıl nüfus artış oranı en yüksek olan 5. ilimiz ise Kocaeli. Kocaeli'de bu oran binde 12.80. Kocaeli'yi binde 13.42 ile Gaziantep takip ediyor. Gaziantep listenin 4. sırasında. Gaziantep'in önünde Muğla var. 3. sırada bulunan Muğla'da nüfus artış oranı binde 14.08. Muğla'yı binde 15.54 ile Kahramanmaraş takip ediyor. Kahramanmaraş listenin 2. sırasında. Geçtiğimiz yıl nüfus artış oranı en yüksek olan ilimiz ise Tekirdağ. 1. sırada bulunan Tekirdağ'da bu oran binde 17.08 olarak gerçekleşti. Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre Türkiye'de nüfus artış oranı en yüksek olan 20 ilimiz videosu ile sizlerleydik. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.